Bana kötü silah
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte, yani Sami abimle birlikte YouTube videosu çekeceğim. Ama bilin bakalım ne? WoW oynayacağız arkadaşlar. VS atacağız. Oğlum telefon şurası yapış yapış. Abi azıcık sesini kısabilir misin? Üstten. Abi sesini azıcık kısabilir misin?
Nasıl olduk beni öldürürsün sen? La gel. Sen neredesin? Dur yerine bak. Vay. Sen nasıl silah var? E ben de hani silah veriyor.
Abi ama sen beni yenemiyorsun ki.
Dur mermi bitti. Dur sıkma ulan.
Benim de bölümüm bitti. Hayır.
<laughs>
Arkadaşlar çok konuşmayacağım. Videoyu izleyin güzelce. Gel abi.
Sıkma ulan.
Ne?
O da ne sıkıyorsun ben oynamadan?
Abi bak bu arada küfür etme ha videodayken, tamam mı? Çok iyi, çok iyi vurdu, çok iyi vurdu.
Benim canım gitti de sen beni öldürdün.
Evet evet.
Gel sen gel bir kere. Gel bakalım nasıl oynayacağız.
Tamam abi sen istedin. Geliyorum. Arkadaşlar size çok teşekkür ederim. 456 görüntülenmemi ne almış benim en sonuncu attığım video. Çok mutlu oldum. Yemin ederim. Çok sevindim.
Allah Allah. Sen nasıl oynuyorsun hemen beni öldürüyorsun?
Abicim Mert'e karşı yani kuzenime karşı kötü oynayabilirim.
Gel.
Neredesin acaba ya? Ana telefon dondu.
Hı. Dur da ben oynamadan sen gel öldürürsün lan.
Hayır! Hayır! Arkadaşlar internetten dolayı arada telefon donuyor.
Buradan gayraplarla gidemeyiz. Yayan devam edelim.
Kör oldum.
Neredesin sen?
Abi o, gelsene benim tarafa doğru.
Sen gelme ben geleceğim ben.
Geleyim mi?
Ya vuramadım ya. Canı ya, canı fullendi.
Gel.
Tamam abi dur. Bir şey deneyeceğim.
Biz yol açalım, siz varın nereye?
Ya Allah'ım kör oldum.
Ya sen arkadan mı gelip sıkıyorsun?
Abi. <laughs>
He, demek sen buradan gelip sıkarsın ha.
Arkadaşlar bu arada 47 abone olmuşuz. Çok mutlu oldum. Ya abi adamı sana biz nasıl üç parmak oynamayı öğrettik ya. Oğlum bundan sprey atılmıyor la. Canı bir değilmiş ya. Canı şimdi bir ama. Hayır! Hayır! <laughs> Abi nasıl duygu? Öldürüyorsun beni yani. Yeniyorsun beni arada.
Tengri en iyini çıkardı karşımıza. Senin kovaladı.
Lan.
Nereye gittin?
Buradayım abi.
Hani?
Lan Allah'ım. Lan ben mi öldüremiyorum?
<laughs>
Ya yeter ya. Arkadaşlar internet telefonum donuyor arada.
Yalandan etme ulan, yalandan dedim böyle yengem versin dur bir.
<laughs> Şaka şaka.
Sen neredesin?
Bize zehrinizi akıtacağınız günü beklerdiniz ha?
Ulan sen beni yorma git de bana git de beni yorma ne duruyorsun?
Beni iyi işitesin Ulugan. Sen ve yanındaki o kahpeler. Nasibinizi alacaksınız.
Ha, ben.
Osman Bey'in adalet pusatı.
Senin elinde nasıl silah var?
Bizon. Aha bende pompalı var, ne yapacaksın? Ben gidiyorum ya.
Nerede gittin?
Kendi evimin oraya gittim ben. Bir şey değil, bir şeye bakacağım. Tüh be, hileli değilmiş.
Ama size
Geliyorum oraya doğru. Helal olsun ya. Çok güzel oynuyorsun.
Kör oldum. Canım bir, canım bir, canım bir.
Seni kendi kılıcımla öldüreceğim.
Gelmedi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Artık senin devrin kapandı. Toprak
Neredesin?
Buradayım. Niye kaçıyorsun?
Bu topraklarda sınırları yalnızca benim kutsalım benim. Var mı cesaretin?
Ya yemezler.
Hadi çık karşıma. Ben senin çekip alırım.
Kolsuz oldum. Kör oldum. Arkadaşlar. Küfür edemeyeceğim. Çünkü etmiyorum. Ben küfür etmem. Sami abi de küfür etmez de belki birden boşluğuna denk gelir diye dedim.
Sen kaç puansın?
11'im ben. Abi silahı bir geçeyim artık ya. Geç DBS'e.
Ben şey ettim de.
Niye kaçıyorsun?
Kaçtın, kaçtın. Neredesin sen?
Hiçbir yerdeyim ya. Çok kötü yerlerdeyim. Ya niye gidiyorsun?
<laughs>
Ya ben nasıl aşağı düştüm? Arkadaşlar çok konuşamıyorum.
Vaazın bittiyse kendi yazdığın kısacık destanı sonlandırırım.
Neredesin? Ulan hiç göremedim beni hemen gebertti.
<laughs>
13 olmuşsun sen ha.
Evet 10'uncuyum ben. Ne yaptım lan ben? Geliyorsun sen çok kötü yapıyorsun. Allah'ım. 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 <laughs> Dokunulmazlık hakkım var.
Ulan nasıl silah aldın ki sen beni kalkmadan öldürdün?
Ya bu silahla çok iyi değilim ya. Uzaktayken. Sen ne yapıyorsun aşağıda? Ben ne yapıyorum? Ben ne yaptım? Arkadaşlar birden bot oldum ya.
Neredesin? Gelir misin?
Ya. Ne oluyor lan?
Ha.
Geliyorum abi.
Ben...
Tarayacağım seni.
Dur.
Gelme, kaçma. Niye kaçıyorsun?
<laughs> Nasıl silah aldın?
MK mıydı adını unuttum.
Neredesin lan? He, burada gelmişsin, ben görmemişsin zannettim o yönde.
Geliyorum oraya, dur.
Gel.
Ne yapıyorum ya? <gasps> Pompalı var. Ben tuzak oynarım. Gelmem ki oraya.
Ne pompalı var?
Sen de. UFS. Ya dayı öl. Canın kaç? Canı bir. Değil.
Sende ne vardı?
Ben de şimdi yine keskin. Ben de yine keskin nişancı.
Gelsene.
Allah'ım.
Ya.
Geldim, ben de pompalıyla geliyorum.
Sende pompalı. Ben gelmeyeceğim, bir kere sen gel.
Geliyorum.
Gel.
Canı bir.
He, sende ne var ki bileceğim?
P90.
Dur. Gelme, bir mermim yok. Amına koydum ne abi gel.
Küfür etme. Aha ben uzak oynamaya başladım ki. Ben artık uzak oynarım.
Neredesin?
Kendi evimin oradayım abi, küfür etme.
Ulan sen nasıl silah var sende?
Ben de keskin nişancı var.
Ya ben gelmem o zaman.
Ben de gelmem. Ben gelirim.
Ben kapağım görürsün beni. Gelmesen gelmem. Gel.
Geliyorum, AVM var.
Canım yok. <laughs> Canım yok.
<laughs>
Canım bitmişti. Ulu sana nasıl silah vermiş bir de.
Ay! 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 Benim oraya doğru mu geleceğim?
Gelmeyeceğim.
Gelmezsen öldüremez.
Sana nasıl silah var? Senin keskin nişancı var da bende öyle bir şey yok ki.
Sen de sayın yüksel, sen de al.
Alamıyorum.
Ay ben mi kolsuzum?
Ben geleyim mi?
Artık yeter. Aha ben geliyorum abi, çok güzel bir silahım var benim.
Gel. Oo. Sende roket var.
Bende roket var abi.
Sen nasıl yeneceğiz? Dur da ben hazır olmadan sen hemen gelme de.
Ben ne yaptım? Neyse. Zaten son silah. Gel gel. Bana doğru gel. Yaklaş bana doğru. Ben nereye gidiyorum? Dur. Ya dur dur. Dur geliyorum.
Gel. Ne yapacaksın, nasıl silah var?
Katana var bende. Niye evin aşağısına atlıyorsun? Sık. Ben mi kolsuzum? Geliyorum.
Senin nasıl silah var?
Abi bende silah yok.
Neredesin o zaman?
Ya niye kaçıyorsun?
Ya sen başıma vuruyorsun.
Finish. Arkadaşlar görüşürüz. Bye.